Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte High Defense arkadaşlar. Bize Random Booster'dan arkadaşlar çıkan bir özel bir arkadaşlar parça arkadaşlar High Defense. Arkadaşlar Defense'i eğer bilmiyorsanız bu Spriggan S1'deki olan arkadaşlar normal Defense'in biraz daha uzun arkadaşlar. Yani bildiğiniz arkadaşlar Spriggan S1'in boyunda arkadaşlar sadece performansçı. Evet arkadaşlar, yani bununla ilgili biz zaten video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu da görenler gördü arkadaşlar, yani anladı. Ve evet arkadaşlar, bunun arkadaşlar aslında fena değil arkadaşlar. Bu performansçı fena değil ama bu Beyblade iğrenç arkadaşlar. Yani bu Beyblade'i iyi yapan arkadaşlar tek şey bu olabilir arkadaşlar bu setten. Bir arkadaşlar tabii ki de Chelsea arkadaşlar. Her şey yani arkadaşlar. Bu dışında her şey arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bunu arkadaşlar ben bayağı sevdim arkadaşlar birkaç denemeden sonra. Yani evet arkadaşlar, biz şimdi bunu birkaç tane Beyblade'de takıp kapıştıralım arkadaşlar ve siz görün arkadaşlar ne kadar iyi olduğunu. Arkadaşlar ben hemen Twin Nemesis'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayı atmayı unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar 3000 abone olursak güzel olur. Evet arkadaşlar, bakıyorsunuz takıyorum. Bu arkadaşlar bence iyi bir konu olacak. Çünkü arkadaşlar Twin Nemesis'i ben şu an aşağı modundayım, yani aşağı iten modundayım. O yüzden arkadaşlar aşağı inip oradan arkadaşlar üstte olduğu için üstten aşağı indirebilecek sanırım arkadaşlar. Yani öyle çalışması lazım yani benim de. Evet arkadaşlar, hemen kapışmaya geçelim. 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ilk başta Blast Genius'la kapıştırmak istedim arkadaşlar. Çünkü Blast Genius bayağı uzun bir Beyblade. O yüzden bunu denemek için arkadaşlar harika bir fırsat olur. Evet arkadaşlar, yani şu an Twin Nemesis yani Blast Genius'ın özelliğine rağmen arkadaşlar onun kadar uzun, yani düşünün arkadaşlar. Blast Genius'ın uzunluğuna yetişebiliyor. Evet arkadaşlar, Blast Genius tabii ki de yıktı arkadaşlar. Ben size dediğim gibi yamultma modunda olduğu için arkadaşlar yamultabiliyor Blast Genius'ı. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay bir şekilde yendi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha ilk beşliden bir video bir Beyblade deneyelim arkadaşlar. Shatteragulus olsun arkadaşlar. Shatteragulus da ilk başta da uzun oluyor arkadaşlar. 3 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar kısa bir şekilde yani Shatteragulus. Şimdi arkadaşlar uzayacak ama Twin Nemesis'e geçebilecek mi bakalım. Evet arkadaşlar, sanırım Shelter Douglas Twin Nemesis'le aynı boyda olabilir arkadaşlar şu an. Yani arkadaşlar yani Twin Nemesis sadece bir parça ekleyerek onu Shelter Douglas'la aynı uzunluğa yaptık arkadaşlar ve tabii ki de orada da Twin Nemesis kazandı arkadaşlar. Shelter Douglas az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar. Twin Nemesis bir tık kalmış arkadaşlar. Çok şanslı arkadaşlar Twin Nemesis. Evet arkadaşlar, bu kapışmayı yaptığımıza göre arkadaşlar bir kapışma daha yapalım arkadaşlar. Bu sefer daha çok böyle saldırgan bir de karşı deneyelim arkadaşlar. Spriggan Requiem olsun arkadaşlar. Spriggan Requiem bu arada sağa doğru dönüyor. Evet, bunu denemek güzel olur. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, gitti sağla. Şu an Spriggan Requiem Twin Nemesis'e saldırıyor mu arkadaşlar, yoksa Spriggan Requiem mu Twin Nemesis'e saldırıyor? Evet. Güçlü çarpışmalar arkadaşlar burada. Bayağı güçlü çarpışmalar oldu orada. Acaba ne olacak?
Evet arkadaşlar, Spriggan Requiem çok az fark verdi kaldı arkadaşlar. Spriggan Requiem sadece bir tık olmuş arkadaşlar. Ben bunu hiç beklemiyordum. Doğrusu daha çok olmasını bekliyordum. İki tık arkadaşlar, evet. İki tık mantıklıydı arkadaşlar. Şimdi Twin Nemesis'in revenge alması için arkadaşlar bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz size söyleyeyim mi? S1'in ucunu takacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, yani normal şey high karşı şey arkadaşlar, high defense arkadaşlar, bakalım. Hadi fırlat. 3 2 1 hadi fırlat. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu an Spriggan Requiem'da Hasbro performansçı olduğu için parçalanma sistemi iğrenç olabilir arkadaşlar. Ama şu an arkadaşlar Spriggan Requiem staminasını bayağı iyi koruyor. Tabii ki arkadaşlar Twin Nemesis daha uzun biraz. Evet arkadaşlar, bayağı iyi aslında arkadaşlar. Yani eğlenceli bir driver arkadaşlar şu high.
Fena değil arkadaşlar. Evet, tabii ki de.
Staminası daha çok arkadaşlar birazcık. Evet arkadaşlar, bir tık oldu arkadaşlar Spriggan Requiem, Twin Nemesis bir tık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fena fena yani değil arkadaşlar performansı. Yani Twin Nemesis taktığınızda ya da arkadaşlar başka bir Beyblade biz niye denemiyoruz şu an? Biz niye sadece Twin Nemesis deniyoruz arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani Twin Nemesis mantıklı geldi arkadaşlar. Biraz değiştirelim. Yani ben sevdim. Aslında bu combo yani fena değildi arkadaşlar. Bence iyi yaptı. Geist Fafnir'e karşı Geist Fafnir'de deneyelim arkadaşlar. Bir tane de sola doğru dön Beyblade olsun. Bu renk çok iyi arkadaşlar. Ben çok seviyorum böyle arkadaşlar. Güzel görünüyor şu an Beyblade. Evet arkadaşlar, biz bunu şimdi bir tane sağa doğru Beyblade karşı deneyelim arkadaşlar. Nasıl olsun? Normal Twin Nemesis'e karşı olsun tabii ki de arkadaşlar. Sağ dendiğinde zaten aklınıza ilk gelen Beyblade ne hangisi? Arkadaşlar Twin Nemesis tabii ki de. 3, 2, 1, haydi fırlat. Fena değil. 3, 2, 1, haydi fırlat. Yani arkadaşlar High'ın Absorb'a göre daha fazla staminası var. O yüzden bakalım arkadaşlar. Twin Nemesis bayağı yıkıyor arkadaşlar. Geist Fafnir çok dengesiz arkadaşlar. Spin Seal yapamadı arkadaşlar. Twin Nemesis onu mahvetti arkadaşlar. Bayağı dengesiz arkadaşlar Geist Fafnir taktığımızda, ilginç. Ve arkadaşlar bir tık bile olmadı tabii ki de. Bu da arkadaşlar bir tık bile olmadı. Bu arkadaşlar biraz garip bir fight arkadaşlar. Biz şimdi Spin Seal'ını deneyelim arkadaşlar. Belki Spin Seal da gayet iyidir, bilmiyoruz. 3, 2, 1, hayır. Çukura girip çıktı arkadaşlar Twin Nemesis. Ve parçalayarak kendi arkadaşlar onu Geist Fafnir. Ama bu çok da büyük bir parçalanma mükemmel değil arkadaşlar. Yani şans gibi bir şeydi. Evet arkadaşlar, yani ben şaşırtıcı arkadaşlar. Yani soldan Beyblade'e karşı yani soldan Beyblade taktığımızda arkadaşlar High'ı o kadar da iyi olmuyor arkadaşlar sanırım. Bunu arkadaşlar şimdi bir tane daha sağda olan Beyblade'e deneyelim arkadaşlar. Cognite yapalım arkadaşlar. Belki daha iyi yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu kadar kötü olmamalı. <laughs> 3 gibi haydi fırlat. Evet arkadaşlar, sağdan. Bu sefer arkadaşlar daha iyi spin seal yapması gerekiyor bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü belki Twin Nemesis'in özelliği arkadaşlar onu yıkıp duruyordu olabilir. Belki arkadaşlar bu işe yarayabilir.
Evet arkadaşlar, bundan ben fazla beklentim yok. Ve evet arkadaşlar, Geist Fafnir kazandı. Kogans kaybedeceği zaten arkadaşlar ilk baştan belliydi arkadaşlar. Yani <laughs> şeyi. Şimdi arkadaşlar normal Drain Fafnir'e karşı deneyelim arkadaşlar. Sonra Nightmare karşı deneyelim. Ve bu videoluk bu kadar olabilir arkadaşlar. Yani gayet iyi tanıttık bence arkadaşlar High Driver'ı. Fena bir driver değil yani arkadaşlar bana sorarsanız. 3, 2, 1 fırlat. 3, 2, 1 haydi. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, birisinde Nothing var, birisinde de Defense High var arkadaşlar. Ben sanırım arkadaşlar Nothing'in daha fazla staminası var. Emin değilim arkadaşlar ama öyle görünüyor şu an. Evet arkadaşlar, yani Drain Fafnir'in şu an staminası bol bol hala var. Ama Geist Fafnir biraz bozulmaya başladı arkadaşlar staminası. Evet arkadaşlar, bunu sanırım arkadaşlar Drain Fafnir çok rahat bir şekilde alacak arkadaşlar. Evet. Drain Fafnir bunu arkadaşlar kolay bir şekilde kazandı. Yani beklenecek arkadaşlar bir şeydi. Şimdi Nightmare karşı deneyelim arkadaşlar. Bakalım Nightmare karşı nasıl yapacak. Ben doğrusu fazla ümitli değilim arkadaşlar bunun için. 3, 2, 1, hadi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Yani arkadaşlar eğlenceli bir driver aslında. Fena bir driver değil. Yani arkadaşlar o yani çıkan random booster'daki en iyi şey sanırım bu olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Twin Nemesis tarafından parçalandı arkadaşlar. Yani Twin Nemesis dedim arkadaşlar. Nightmare karşı parçalandı. Yani bayağı iyi parçalanmaydı arkadaşlar. Yani son anlarda diye bir tane vurdu arkadaşlar, Nightmare bunu parçaladı. Evet arkadaşlar, yani bu video sonu olmasın arkadaşlar. Bu bir tane daha kapışma yapalım. Hala zaman <laughs> varmış arkadaşlar. Emperor Forneus yapalım arkadaşlar. Emperor Forneus bence fena yapmaz diye düşünüyorum. Hemen bakalım. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Arkadaşlar yani ikisinin de stamina sanırım aynı olabilir yani stamina seviyeleri. Çünkü arkadaşlar Emperor Forneus genelde kazanıyor aslında Geist Fafnir'e karşı. Ama bu sefer öyle olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Emperor Forneus'un performans ucu ve Geist Fafnir'in performans ucu gayet yani eşit miktarda Life After Death'leri var. Yani arkadaşlar şu son dönüşler. Ve evet arkadaşlar kapışma sonuna geldik ve hayır arkadaşlar bu sefer Emperor Forneus 1000 kat daha fazla döndü. Ve evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani high fena değil arkadaşlar. Yani sağ doğrudan bir yani Twin Nemesis taktığımızda arkadaşlar 1000 kat daha iyi yani Geist Fafnir'e taktığımızda arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bunu görmediyseniz arkadaşlar kanaldan tanıtımını arkadaşlar bu random booster açtık arkadaşlar Volume 23. Ondan Draciel çıktı arkadaşlar. Draciel'in kombosunda da arkadaşlar bu vardı. Wall vardı yani arkadaşlar bayağı güzel parçalar vardı arkadaşlar. Bu üst kötü bence arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Evet arkadaşlar hayır tanıttık arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben video daha çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. Ben bir günde 5 video çekiyorum arkadaşlar. Onu da hafta boyunca atıyorum. Ve evet arkadaşlar hepinize görüşürüz.